Şimdi öncelikle tabii şunu söylemek lazım. Okullar açılsınlar diyenler neden açılsın diyor? Ya da okullar kapalı kalsın ya da daha doğrusu kapalı kalması bu şekilde demek çok da doğru değil. Bunu tabii itiraz ediyor eğitimciler. Yani okullar açıktı, online şekilde eğitim devam ediyordu. Yani bu şekilde hani bundan birkaç hafta önce olduğu gibi mi devam etsin tart- e, tartışması devam ediyor. Bu iki kısmın iki tane aslında argümanı var. Bir tanesi şu, açılsın diyenlerin argümanları e, daha çok tabii devlet kanalı bunu destekliyor. Buradaki temel argüman da şu ki, bir, özellikle küçük çocuklar için e, ailelerinin çalışması durumu sıkıntı oluşturuyor. Yani bu aileler çünkü çocuklarına evde bakıyorlar. E, işte onların işe devam noktasında bir sıkıntı oluyor. Buradaki en temel şey devletin açmak isteme sebeplerinden bir tanesi bu. Ailelerin işe gitmesini sağlayabilmek. Burada hatta daha dün çıktı. Yani belediyeler e, okul servisleri tutmaya karar vermiş. Yani buradaki şu e, maksat da şu. Çünkü Londra'da biliyorsunuz hatta birçok şehirde okul servisi mantığı yok İngiltere'de. Türkiye'de, Türkiye'deki kadar yaygın değil daha doğrusu. E, tabii toplu taşımanın kullanılmaması yönündeki telkin çok kuvvetli. Bu yüzden böyle bir e, belediyeler okul servisi koyacak. En azından okula gidiş gelişlerde bir kolaylık sağlansın diye. Yani buradaki en çok yani devletin açılsın denmesinin sebebi ailelerin işe devam edebilmesi. Tabii ikinci bir sebep ekonomik sebepler var. Tabii bunu destekleyen bazı akademisyenler de var. O da şu ki, şimdi eğitim ve ekonomik gelişmişliği birbiriyle bağlayan bazı teoriler var. İşte beşeri, e, beşeri sermaye teorisi bunlardan bir tanesi. Yani eğitim kaliteniz artarsa, eğitime giden öğrenciniz artarsa bu işte uzun vadede sizin ekonomik büyümenizi sağlayacaktır tarzında bir görüş var. Buradan da şöyle bir çıkarım yapılıyor. Eğer ki e, mesela Cambridge ve e, Bristol Üniversitesi'nden bazı hocaların da içinde bulunduğu bir rapor yayınlandı. Diyorlar ki eğer ki bu senede, önümüzdeki senede öğrenciler okula gitmezse İngiltere'nin bunu normale döndürebilmesi, ekonomik anlamda normale döndürebilmesi için yetmiş seksen yıl beklemesi gerekecek. Yani bunun e, çünkü çok fazla şey olacak diyorlar. Kalifiyesiz eleman çıkacak ortaya. Üniversite, e, bir sene tamamen bir senelik kayıp, bir senelik online eğitim ya da kayıp diyorlar daha çok buna. İngiltere'nin ekonomik olarak toparlanmasını yetmiş seksen yıl ileri atacağı söylüyor. Çünkü e, bunun sebebi de işte e, ne diyeyim, nitelikli insan gücünün bir senelik kaybından bir ilişki kuruluyor. Buradaki temel mantık da bu. Yani bir, velilerin işe gitmesini kolaylaştırmak. İkincisi de ekonomik olarak bunun uzun vadede negatif etkileri olacağını düşünüyorlar. Buradaki yani devlet kanadının, yani bu açılsın diyenlerin temel iki tane argümanı var diyebilirim. Gördüğüm kadarıyla İngiliz eğitim camiasında tartışılan iki tane görüş var. Ya onun dışında da tabii Görmüşsünüzdür. İngiliz Eğitim Bakanı da söyledi ki yani şunu diyorlar tabii bir kısım e, yani bu çocuklar evde birçoğu okula ulaşımı çok zayıf, işte laptopları yok, internetleri yok, belki işte çok basitinden belki de yemek yemekte sıkıntı çekiyorlar. İşte kendi odası yok. Ee, bir, bir, bir sürü kardeşiyle beraber aynı yerde yaşıyor. Hani böyle bir eşitsizlik doğuracağını söyleyen bir ne diyeyim insancıl bir yaklaşım da var okulların açılması noktasında. Bu çocuklar arkadaşlarını özlediler. Hani sosyal olaraktan zorlanıyorlar. Yani böyle bir görüş de var açılmasını destekleyenler. Yani bunu mesela veliler de destekliyor çünkü bir taraftan. E, zengin aileler belki de işte çocuğuna e, bir sürü öğretmen tutuyor, şunu tutuyor, işte bilgisayar alıyor falan filan bir sürü şey ek destek yapabiliyor. Ama fakir aileler için durum çok daha büyük problem oluşturabiliyor ve aradaki farkın açılacağı, e, aradaki akademik farkın açılacağından da korkuyorlar. Bu da ne diyeyim en akademik insancıl bakış açısı, okulların açılmasını destekleyen en büyük e, bakış açılarından birisi de bu. Karşı olanların tabii ki en büyük argümanı okulların sağlıklı olmayabileceği. Buradaki en büyük mesele bu tabii ki. E, işte rapor yayınlandı. İşte İskoçya'da özellikle öğretmenlerin yarısı okulların güvenli olmayacağını düşünüyor. Bu tabii hem öğrenciler noktasından, hadi şimdi gençler, işte çocuklar çok fazla bulaştırmıyor ya da şey diyebilirsiniz. E, işte hemen atlatıyorlar falan filan ama tabii diğer taraftan öğretmenler var. Öğretmenler okula gitmek istemiyor. Belki öğrenciler gitmek istiyor ama diğer taraftan en çok e, güvenlik tehlikesi yaşayan kısım öğretmenler olacak ve öğretmenler okula gitmek istemiyor bu durumda. İşin belki diğer taraftan karşı çıkan en kuvvetli grup diyeyim. Bir taraftan veliler var yine. Diğer taraftan da öğretmenler. Tabii velilerin de karşı çıkması şu. İngiltere'de biliyorsunuz devamsızlığın bir maddi cezası var. Yani çocuk öyle kafasına göre ben bugün gidemiyorum diyemiyor. Ee, bu maddi cezadan dolayı tabii gelecek yıl okullar açılırsa okulunu e, çocuğunu okula göndermeyen veli yine de ceza ödeyecek mi ödemeyecek mi henüz en büyük muallaklardan birisi bence bu. Yani bir velinin okula çocuğunu göndermeme hakkı olacak mı? Yani henüz bununla ilgili bir açıklama yok. E, çünkü dediğim gibi bir maddi karşılığı var bu cezanın. E, maddi bir maddi cezası var. Ben tabii bu şu cezadan şöyle haberdar olmuştum. E, bir ara Türkiye'ye giden Türk vatandaşları diyeyim. E, bizde bayramları bağlama şeyi vardır. Böyle bağlıyorlar. Geri döndükten sonra yüz yüz elli pound böyle ödemişler bir hafta için. Günlük ödeniyor bu. E, mahal nasıl diyeyim? City Council buna karar veriyor. Yani e, sizin belediyeniz karar veriyor ne kadar ceza vereceğinize. Günlük ödeniyor ama. İşte bu da işte günlük dokuz pound, on pound gibi. Yani çok yüksek bir meblağ değil ama tabii uzun süre olunca birikiyor tabii. Ee, böyle bir ceza var. Ama bu bölgeden bölgeye değişen bir ceza tutarı.
Buradaki en büyük şey de bu. Yani güvenlik gerekçesiyle karşı çıkıyorlar. Diğerleri de işte sosyal gerekçelerle ya da ekonomik gerekçelerle okulların açık olması gerektiğini sanıyorlar. Hatta bazıları şunu söylüyor. Bu da bir taraftan mantıklı da geliyor, e, mantıklı da geliyor. Türkiye'de de ortak tartışılan şey çünkü bu. Diyorlar ki işte sahiller güvenli, işte publar güvenli, tiyatrolar güvenli, her şey güvenli ama okullar güvensiz mi? Yani önceliğimiz okullar olmalı. İşte pubları kapatın, sahilleri kapatın ama okulları açın diyen bir grup var. İşte İngiltere'deki Milli Eğitim Bakanı da o tarafta. Ee, o yüzden ne olacağını tam olarak kestirebilmek zor ama İngiliz hükümeti bu konuda kararlı. Her kademeye olmasa bile belli kademeler açılacağını düşünüyorum. Özellikle lise son sınıf öğrencileri, yani sınava girecek olan öğrenciler ve ilk kademeler daha küçük yaştakiler için açılacak gibi duruyor. Çünkü tabii buradaki meselelerin bir tanesi de e, sosyal mesafeyi ayarlayabilme meselesi var. Yani bin kişilik bir okulda bin kişiyi aynı anda çağıramayacaksınız. O zaman ne olacak? İşte dörtte birine düşürecekler, iki yüz elli kişi. E, bu da işte belli kademeleri seçmek demek diğer taraftan baktığınız zaman. O, orada da işte benim gördüğüm kadarıyla yani daha çok böyle sınava girecek olanları önceleyecekler ve alt kademeyi önceleyeceklerini düşünüyorum burada. İşçi Partisi'nin de en çok söylediği şey şu, onlar da okulların açılmasını destekliyorlar bir taraftan bakarsanız. Ama şunu söylüyorlar, hükümet bu konuda hiçbir şekilde tereddütsüz olarak eğer ki açmaya kararlılarsa bu konuda dik durmalılar ve okullara nasıl davranmaları gerektiğini söylemeliler diyor. Henüz daha okullar e, hiçbir şekilde yani nasıl davranmaları gerektiğini bilmiyorlar. Çünkü dediğim gibi sosyal mesafeyi ayarlama kısmı burada en çok zorluk e, karşılaştığı kısım. Ama bu az önceki saydığınız şeylerden gördüğüm kadarıyla hani haberlerde çıkan şey karşılığında herhangi bir e, plan yapılmış değil. Şu an bunun üzerine çalışıyorlar. Eğer ki açılacaksa açılması için neler yapılmalı kısmı şu an halen daha tartışma konusu. E, ve henüz daha kimse bilmiyor ne yazık ki. Ama şunu söyleyebilirim. E, sınavlar meselesi İngiltere'nin çok başını ağrıtan bir mesele oldu. E, G C S E ve A-Level sınavları diyeyim. G C S E on altı İngiltere'de biliyorsunuz beş yaşından on altı yaşına kadar zorunlu eğitim var. on altı yaşında öğrenciler G C S E sınavlarına giriyor. Sonra işte üniversitede, üniversitede devam etmek isteyenler kolejlere gidiyorlar. iki yıllık kolejlere gidiyorlar. Bu iki yıllık kolejlerin ardından A-Level sınavlarına girip üniversiteye geçiyorlar. Şimdi yarın, bugün de günlerden salı, e, Perşembe günü e, G C S E ve A-Level sınavları yayınlanacak İngiltere'nin. İngiltere, Galler ve Kuzey İrlanda. İskoçya biliyorsunuz geçenlerde yayınlamıştı ve büyük bir şaya oldu ve hala da devam ediyor. Şimdi buradaki temel sıkıntı şu oldu. Sınavları yapılmayacağına kararı verdi İngiltere. İngiliz hükümeti ve İskoçya, hani tamamen United Kingdom olarak söylüyorum bunu. Ee, bunun karşılığı olarak öğretmenlerden puan, öğrencilere puan verilmesi istendi. Öğretmenler de neye bakacaklar? İşte bazı istatistik programları falan yazıldı. Okulun başarısına ve öğrencinin başarısına. Yani bunların ikisini bir araya getirip öğrencilere istatistiksel bir puan veriyorlar.
Fakat buradaki temel sıkıntı şu oldu. İskoçya'dan örnek verecek olursam. Şimdi öğrenciler, öğretmenler öğrencilere fazla puan verdi. Yani eski yıllara nazaran söyleyeyim. E, ve sonra İskoç eğitim e, yetkilileri diyeyim, yaklaşık yüz yirmi beş bin öğrencinin puanını düşürdüler. Yani bu öğrencinin bu puanı alabilmesinin imkanı yok deyip e, ve puanlarını düşürdüler yüz yirmi beş bin. Ama buradaki temel sıkıntı şu oldu. Şimdi özellikle e, ekonomik durumu daha zayıf olan öğrenciler bu durumdan daha çok etkilendi. Çünkü şöyle oluyor. Siz de biliyorsunuz ki ekonomik durumu zayıf olan öğrenciler kendi mahallesindeki liselere gidiyor. Tabii bu liseler daha düşük seviye oluyorlar. Önceki sınavlara tabii daha, daha düşük başarı göstermiş oluyorlar. Şimdi o öğrenci yani o mahallede yaşadığı için o okula gidiyor ve sonra şu an o okula gittiği için cezalandırılıyor gibi bir durum var. Ee, böyle bir durum oldu İngiltere'de ve dün İskoç Başbakanı diyeyim, ilk bakanı yani Nicola Sturgeon bu durumdan dolayı özür diledi ve sonuçların tekrardan gözden geçirileceğini söyledi. E, çünkü dediğim gibi özellikle e, maddi durumu kötü öğrencilerden çok daha fazla puan kırıldı. E, geçmiş yıllarda kendi okullarının başarısı düşük olduğu için. Burada tamamen ön yargılı bir tutum takınılmış oldu. Şimdi bu İngiltere için de aynı şekilde olacağını söylüyorlar. E, bugünkü işte Guardian'ın yine e, ana sayfadan verdiği şeylerden bir tanesi. Aynı durum burada da karşılaşılacak diyorlar. E, bu, bu yüzden İngiltere, İngiliz hükümetinin ben endişeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü İngiltere'de belki de gelir dengesizliği İskoçya'ya göre çok daha büyük. İngiltere merkez veyahut da Londra merkez olarak söylüyorum. E, buradaki İskoçya'da yaşanan dengesizlik ve adaletsizlik İngiltere'de çok daha fazla yaşanacak. E, burada da alternatif olarak şunu söylüyor İngiliz makamlar. Yeni haberlerde ortaya çıktığı kadarıyla. Üniversitelere, üniversiteler normalde kayıtlarını, gelecek sene için kayıtlarını bitirecekti yakın zamanda A-level sonuçları açıklandıktan sonra. Ama üniversitelere, e, bu öğrencilere Ağustos ayında e, bir sınav hakkı tanındı. E, itiraz hakkı çok düşük ne yazık ki. Çünkü zaten <laughs> öğretmenin bir yandan ne diyeyim e, öznel bir bakış açısına e, kalıyor. İtiraz hakkı o yüzden çok düşük öğrencilerin. E, hak olarak şunu verdiler. Bu öğrenciler Aralık ayında bu sınavı normal bir şekilde alabilecek. Yani normal e, okullarda sınav yapılacak. Böyle bir hak tanındı. Bu yüzden öğrencilere, e, okullara böyle olabildiğince e, üniversite kayıtlarını ertelemelerini söylüyorlar. Aynı zamanda öğrenciler bir sene sonra da bu sınavları alabilecek ama bu tabii diğer taraftan şu anlamına geliyor. Öğrenci bir yılını kaybetmiş olacak. E, belki de evdeyken belki de bazıları rahat rahat uzaktan eğitimini de alabilecekti. Yani şunun için söylüyorum. Diyelim ki adam kuzeyde oturuyordu öğrenci.
Ama Londra'daki bir üniversite için, çünkü bu, bu da var. E, Londra'daki bir üniversitede okumak, okumayı çok fazla düşünmüyordu. Maddi götürüsünden dolayı diyeyim. Taşınması, şusu busu. Ama belki bu süreçte bunu avantajı çe-, çeviren öğrenciler de var. E, mesela bazı iyi, iyi prestijli üniversitelerin diyeyim başvuru oranları artmış. Bu çok ilginç bir veri. Yani lisans üstü, üstü için söylüyorum bunu daha çok. Çünkü ekstra giderlerin çoğu yok artık. Yani belki de işte küçük bir kasabada oturan bir öğrenci Londra'ya taşınmak çok zor geliyordu. Ama artık bu durumda buna mecbur kalmadığı için e, bu avantajı kullanmak isteyen öğrenciler de var. Hem de uluslararası öğrenci sayısında böyle bir azalma olduğu için bazı e, yetkililer şeyi de söylüyor. E, prestijli üniversitelerin daha kolay kabul verebileceğini ya da verdiğini diyeyim daha doğrusu direkt olarak da söylüyorlar. Öğrencilerin bazılarını hatta bundan işte avantajını kullanın. Hani ben de hatta söylüyorum. Fırsat varken işte başvurabileceğiz en iyi neyse artık Oxford, Cambridge, işte U C L, en tepedekileri direkt başvurun. Normalde belki de yüzünüze bakmayacak üniversiteler size kollarını açıp bize gel diyebilir bu durumdan. Çünkü ciddi bir e, maddi kayıptan bahsediyoruz burada. E, bu da böyle. Bakalım Perşembe günü sonuçlar açıklanacak. Tabii yankıları uzun süre devam edecektir. Ee, dediğim gibi ayrılan para, tabii farklı zamanlarda farklı paralar harca, e, ayrıldı. Ama gelecek sene için kırk milyon e, pound'tan bahsediliyor. Yani söylenen şey şu anlık ayrılan para o. E, burada işte birinci derecede bir laptop kampanyası başlatıldı. E, fakat bunun çok da başarılı olduğunu ve herkese ulaşabildiğini söylemek çok zor. E, gelecek sene için en çok bunu kullanacaklar gibi duruyor. E, ikinci şey olaraktan İngiltere'de şöyle bir sistem var. E, nasıl diyeyim? Okul özel ders demeyeyim de ama yani özel ders aslında mantık olarak geride kalan öğrencilere böyle bir e, fırsat da var. Destek de sağlıyor. Yani öğrenciye işte özel ders hocası da alabilirsin ve ben onu da karşılayacağım tarzında bir şey var. Benim gördüğüm yani bu parayı en çok ayıracakları nokta ulaşım olacak. E, çünkü servisler birinci şey. E, gide, okula gidebilenler için eğer ki açılırsa. İkincisi işte laptop ve internet üzerinden bir destek sağlanacak. Üçüncüsü de bu şekilde geride kalan öğrencilere de e, özel ders desteği verilecek. E, yine aynı şekilde daha fazla öğretmen desteği var. Çünkü öğretmen de az. Ek bina şu anlık gündemde yok. E, belki ek materyal şeklinde yine öyle bir destek verilebilir. Ama dediğim gibi şu anlık farklı kademelerde yine işte bir yedi milyon, bir on milyon ayırmışlardı. Bir en yakın zaman için okulların açılması için kırk milyon poundluk bir e, ödenekten bahsedebiliriz. Ve harcanma kalemleri şimdi bu şekilde duruyor.